Merhaba sevgili dostlar. Ben Erhan Çelikel. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün Aralık'tayız. 13 Nisan 2023, sıcak bir gün. Bakın, sabah biraz erken geldim. Polen tuzaklarını kapattım çünkü çok polen blokluyorlar. Bayağı polen geliyor arılara. Gördüğünüz gibi. Evet, Aralık'tayız. Ne yapacağız? Kovanlarımızı kontrol edeceğiz. Petek isteyene petek vereceğiz. İlkbaharda bakımlarını yapacağız. Burada baştan şu kovan ayrı. Bunu arkadan getirdim en baştakini. Şu benim hırçın olan, saldırgan olan kovanım. Katlıydı biliyorsunuz. En son 9 Nisan'da geldim arkadaşlar. Çok kötü yine saldırdı. Öğlen sonuydu. Saat 3.30-4 civarı. Ben de bir karar aldım. Kovanı parçaladım arkadaşlar. Bu kovanı böldüm. 3'e böldüm. Burası da ana arıyı aldım. Ön tarafta bir yere götürdüm. Bir kovana daha böldüm. Hatta 4'e böldüm. 4'er çıta olarak. Sonra Perşembe günüydü yanlış hatırlamıyorsam. Ayın 13'ünde geldim. O böldüklerimin ikisini geri birleştirdim. Çünkü tarlacıların hepsi buraya gelmişti. Orada mevcut azalmıştı. Kapalı yavruyu saramıyorlardı. Bu şekilde bu kovanı ıslah etme çalışması yapacağız. Nasıl yapacağız? Bakın, buraya bir kovan getirdim dedim. Bu kovanın anası karniyol arkadaydı. Bu kovan yavru çürüğü ve aynı zamanda mum kurdu olan kovanımdı. Bunun içine günlük yumurtalı bir kovan ayarladım oraya. Günlük yumurtalı bir petek, bir de yanına bir tane petek aldım. Kendi yerine bıraktım. Kovan aldım. Anasıyla buraya getirdim. Bunun tarlacılar oraya gitti. Orada böldüğüm kovanlara ana yüzüğü üreteceğim. Yani o kovanın çıkartmış olduğu ana yüzüklerini getirip bakın o başta soldan birinci ile ikinci ikisi yok pardon soldan birinci bir de sağdan ikinci, yani ortadaki ile soldan en baştaki buradan götürdüklerim. Sağdaki ortadaki anası içinde, tabii onun anasını da infaz edeceğiz. Çünkü o anayla devam etmeyeceğiz. Bu kovan için hazırladığım, yani bu hırçın kovan, bu da anasız. Yani 1, 2, 3 tane en az anaya ihtiyacım var. 1, 2, 3'e bölmüş oldum. 4'e bölmüştüm. Birini iptal ettim. Onun için de dediğim gibi o karniyol analı kovanımı Bir çıta günlük yumurtalı kapalı yavrulu olarak bölüp buraya koydum. Bakın en baştaki. Şimdi bunu birlikte açacağız. Kontrol edeceğiz arkadaşlar. Bakacağız kovanın durumu nedir? Nasıl çalışıyor? Yüzük yapmış mı? Ana yüzüğü. Ona bakacağız. İşte buradan çıkacak olan yüzükleri, yani en az 4 tane olsa 3'ünü onlara veririm. Birini de kendine burada bırakırım. O şekilde kendimce bir çalışma yapıyorum. Bakalım kovanı şimdi birlikte açalım arkadaşlar. Evet, şimdi kovanı açacağız birlikte. Arkadaşlar körüğümüzü getirelim. Şimdi yanılmıyorsam iki çıtalıydı bu. Ortaya almıştım. Şöyle. Evet, iki çıtalı. Kenarlarından şey yapmışım. Bakacağız. Ana yüzüğü yapmışlar mı? Yüzükler var mı? Yüzük varsa o yüzükler kapandıktan sonra diğer kovanlara 14. gününden önce vereceğiz arkadaşlar. Bunun arısı güzel, sakin diye yaptım. Evet. Burada hiç yüzük var mı? Alt tarafta var gibi. Evet, şurada görmüş olduğunuz gibi altta yüzükler var. Bakın. Evet. 1, 2, 3, 4 alt taraflara yapmışlar. Aynı şekilde ama işin kötü tarafı yüzüklerin hepsi yan yana. Benim almam biraz sıkıntı olacak. Bakın burada da var. Gördüğünüz gibi. Bolca yüzük. Ama hepsini bir araya yapmışlar. Yukarılara hiç yapmamışlar. Aşağıya yapmışlar. Neyse, biz onları dikkatli bir şekilde alacağız. Kapananları var. 9 Nisan'da böldüm bunu. Bugün ayın 16'sı. Kaç gün olmuş? 8 gün olmuş. 7 gün olmuş. Evet. Bunda sanırsam yumurta yoktu. Yüzükte olmaz. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Bilmiyorum o yüzüklerden adam olur mu? Bir daha bakalım.
1, 2, gene kapanmaya yakın var. 3. Evet, yüzükler biraz zayıf ve küçük. Ama ne yapalım? Bakacağız. Şurada bir yüzük güzelmiş. Çıtayın altına dayanmış. Şuradaki daha kapanmamış. Buradaki kapanmamış. Evet, dursun birkaç gün daha. Ondan sonra bakacağız arkadaşlar. Bugün zaten 8. gün. 14 güne kadar süresi var. Hafta içi bir gün gelmem gerekiyor bunun için. Hafta sonu kalırsam bu anaların hepsi burada doğar. Yüzükler pek hoşuma gitmedi ama bakacağız artık. Arı ne yapmışsa, neye karar vermişse o olsun. Evet, hava sıcak. Sarıp sarmalamayacağım. Arkadaşlar. Şöyle kapatacağım. Bu şekilde bir çalışmam olacak. Buradan çıkacak yüzükleri bilmiyorum her ne kadar işe yarar yaramaz. Böldüğüm kovanlara götürüp vereceğim arkadaşlar. Çünkü o kovan çok aşırı saldırıyordu ve onu ıslah etmem gerekiyordu artık. Onunla çalışamazdım. Bal yaptırmaya çalıştım ama olmadı arkadaşlar. Evet, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese hayırlı, bol, bereketli bir sezon diliyorum. Ayrıca videonun sonunda önümüz Ramazan bayramı. Herkesin Ramazan bayramını en içten dileklerimle şimdiden kutluyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar.